Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler siz.
Bizdeyiz. Bugün yeni bir videoda tekrar beraberiz. Bugün ne konuşacağız? Bugün obeziteyi konuşacağız. İlk baştan obezite nedir? Tam olarak tanım olarak yani.
Obezite, vücutta fazla biriken yağın hastalıklara sebep olması, sağlık parametrelerini sıkıntıya sokmasıyla meydana gelen bir hastalıktır aslında baktığınızda.
Obezite bir hastalıktır yani.
Evet.
Değil mi? Peki dünya genelinde obezitenin artmasını neye bağlıyoruz şu anda?
Aslında fast food kültürünün artmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü hızlı yeme, yemeğe hızlı ulaşım, ister istemez daha fazla yağlı yiyeceklerin var oluyor olması obezitenin artmasına çok büyük bir etken. E, obezite dünya genelinde en fazla aslında Amerika bölgesinde var. Orada yemek boyutlarının fazla olması, yine aynı şekilde içeriklerinin çok fazla yağa maruz kalan ve karbonhidrat içerikleri yüksek olan besinler olmasından kaynaklı otomatikman obezite artıyor.
Çocukluk çağı obezitesi yetişkinlerde hangi hastalıklara yol açabilir?
Çocukluk çağı obezitesi şöyle anlatabilirim. Biz kilo almaya başladığımızda önce yağ hücrelerimizin sayısı artmaya başlıyor. Daha sonra aslında ergenlik çağından itibaren o yağ hücrelerinin sayısı duruyor. Artık boyutu büyümeye başlıyor. Yani aslında çocukken ne kadar az yağ hücreniz varsa, ne kadar zayıf bir çocuksanız aslında ileride obez olma riskiniz o kadar daha düşük oluyor. Çünkü hücre sayısı daha az olduğu için onların büyüme aşaması o kadar daha fazla olmuyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden sağlıklı değildir. Yani obez olan çocuk sağlıklı bir çocuk demek değildir.
O zaman çocukları böyle bir tosun oğlum, aslan oğlum diye böyle sevmek, desteklemek.
Evet, güzel görünüyor. Bence de tatlı. <laughs> Ee, böyle boğum boğum oluyorlar ya, o yüzden <laughs> bence de güzel ama gerçekten obez çocuk sağlıklı çocuk demek değil. Dikkat etmek gerekiyor. Ailelerin dikkat etmesi gerekiyor çocukluk çağında.
Peki çocuklarda obezite neden artıyor? Aynı fast food'a bağlayabilir miyiz bunu sonuçta?
Ya fast food'a da bağlayabiliriz ama aslında yeme alışkanlıklarıyla da alakalı bir şey. Yani çocuk ilk emzirme dönemi sonrasında ek gıdaya geçtiği zaman e, besinlerin tanıtımını yapıyor aslında anneler baktığınızda. İlk beslenme şekli öyle başlıyor. İşte önce yoğurtla başlıyorlar, yavaş yavaş işte katılara geçiyorlar, yumurtalar, onlar bunlar derken aslında o dönemde e, çocuğa her besini doğru şekilde tanıtmak gerekiyor. Yani beğenmedi, sevmedi diye aslında o besinden vazgeçmek ileride o çocuğun hiçbir zaman o besine şans vermemesini sağlayan bir etken olmuş oluyor. O yüzden de aslında o ek gıda döneminde çocuğun e, yiyebileceği versiyonları bulmaya çalışmak. Yani çocuk brokoliyi sevmiyordur haşlanmış haliyle ama o brokoliyi pankek yaparsınız, ezersiniz, köfte yaparsınız. Yine bir şekilde besinlerin içerisine dahil etmeye çalışırsınız. O çocuğun o besin değerlerini almasını, onun tadına birazcık olsun damak tadında hissetmesini sağlamaya çalışmak önemli olan faktör. Hiç sevmiyor diye vazgeçersek o besinden ilerleyen yaşlarda sevmesini beklemek biraz gereksiz oluyor. Obezite nasıl artıyor bu, bu bağlamda diye düşünecek olursanız. Çocuk yemiyor hiçbir şey. İster istemez işte hamburgere, işte patates kızartmasına, pilava, bunlar daha sevilen şeyler olduğu için, çocukların da daha kolay tüketebileceği şeyler olduğu için bunlarla karınlarını doyurmasını sağlamaya çalıştığımızda ister istemez ilerleyen yaşlarda da daha fazla bunu tüketme ihtimali yüksek oluyor.
Aynı şekilde şöyle bir örnek verebilirim. Bu karşılaştığım ve etrafımda da gördüğüm bir şey olduğu için söylüyorum. Bir birey kola içmediği zaman, inanın bana ergenlik çağına geldiğinde kendi kola içebileceği bir ortama girdiği zaman, zaman bile aslında o kolaya yeltenmiyor oluyor. Etrafımda yine kuzenlerim de var, işte yeğenlerim var, birçok arkadaşım var. Çocukluk çağında kola içmediyse ilerleyen yaşlarda kola içmek gibi bir şeye yeltenmiyor oluyorlar. O yüzden o yaşlarda bu tarz ürünleri ne kadar geç tanıtırsak, yani içmesin demiyoruz. İlla ki arkadaş ortamına girdiğinde bunu deneyimliyor olacak ama ne kadar geç yaşta bununla tanışırsa aslında o kadar daha ilerleyen yaşlarda bunu daha az tüketecek demek oluyor.
Bu arada ben de bu dediğiniz örneğe dahilim. Ben de hani, yani çocukluktan hiç içmediğim için büyüklükte de hiç.
İçmiyor musunuz kola? Ne kadar güzel.
Ee,
Kesinlikle bu çok karşılaştığım bir şey benim de. Çünkü aslında damak tadınız ona alışkın değil. Yani çocukluk çağında neye alışkın olursa damak tadı, ister istemez onu daha fazla arzuluyor oluyor ilerleyen yaşlarda.
çocukların yemek seçmesi normal mi yoksa bu kötü bir alışkanlık diyebilir miyiz?
Çocukların yemek seçmesi çok normal. Biraz önce de anlattığım gibi aslında. Çocuğa bir seçenek olarak başka versiyonları sunmazsanız sevmeyecek tabii ki. Yani oturup brokoliyi eline ağaç gibi alıp yemesini çok nadirdir çocuklarda gördüğümüz bir şey. Herkes çok sevmez bunu. Ama dediğim gibi onu versiyonlara çevirmek önemli.
Peki şimdi burada bahsettiğiniz şey ebeveynlerin bu alışkanlığı kazandırması çocuklara.
Kesinlikle.
Mesela ebeveyn mi çocukta daha etkilidir yoksa çevre mi?
Bence ilk aşamada ebe-, ebeveyn çok etkilidir. Ama ilerleyen yaşlarda çocuk arkadaş ortamında aslında çok fazla fast food'a veya bu tarz şeylere maruz kaldığı zaman ben de deneyimleyeyim deyip devam edecek aslında baktığınız zaman. Ama ilk aşama aile gerçekten.
Şeyin etkisi var mı beslenmenin dışında? Çocukların etkisi, eskisi kadar hareket etmiyor olmasının.
Evet tabii ki yani biz çocukluk döneminde kendim için de örnek verecek olursam sokakta büyüdük yani aslında baktığınız zaman. İşte sabah dokuzda onda çıkardım, akşam gece on bir on ikiye kadar aslında sokakta olurduk ve sürekli oyunlar ve bir, bir hareket halindeydik. Şimdi ister istemez tabletler ve bilgisayarın başındayız. Hareketimiz daha kısıtlı. O yüzden çocukluk çağında özellikle bir jimnastik olabilir, bir spor dalına çocuğu yönlendiriyor olmak obezite anlamında çok büyük fayda sağlıyor gerçekten. Şimdi milli bir spora başlayan çocuk aslında baktığınızda böyle bir şeye yönlendirilen işte bir futboldur, bir tenistir, yüzmedir vesaire bir şey yapan bir çocuk aslında ister istemez o takımda var olabilmek için kendine dikkat edebiliyor olması gerekiyor. Arkadaşlarından, çevresinden gördüğü şey de bu olacağı için otomatikman aslında obeziteden de daha uzaklaşıyor oluyor.
O yüzden hani sadece beslenme açısından değil de aktivite açısından da desteklenmesi.
Tabii ki aktif spor her zaman o kilonun korunmasını ve kilo almayı engelleyen bir etken olmuş oluyor.